Efendim Sıfır Noktası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğba Gönen. Bu hafta da yine her hafta olduğu gibi sizinle çok değerli bir konuğumuzla birlikte olacağız. Bu sefer her zamanki konularımızdan daha farklı konulardan bahsedeceğiz. Sevgili spiritüel yaşam koçu ve yazar Işık Elçi Hanım bizimle birlikte olacak. Hemen dönüp kendisine bir hoş geldiniz demek istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz Işık Hanım.
Selamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hemen konulara geçmek istiyorum. Malum
Tamam, peki.
şu an dünyada, yani sadece ülkemizde değil, dünyamızda da çok olağanüstü durumlar yaşanıyor.
Hı hı.
Büyük bir kaosun içerisindeyiz. Herkes tabii ki geleceğe karşı beklentilerimiz var, hayallerimiz var. Ama bu yaşanan olaylardan dolayı ister istemez hepimiz bu kaosun içinde çalkalanmaya başladık ve geleceğe dair korkularımız başladı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Biz bu korkuları nasıl aşacağız? Beklentilerimizi gerçekleştirmek için neler yapacağız? Bize biraz bunlar hakkında bilgi verirseniz çok seviniriz. Böyle bu şekilde programımızı başlatmak istiyorum.
Peki, inşallah yardımcı olabilirim. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. İzleyen herkese de şimdiden teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi şöyle, aslında insanlık tarihine baktığımız zaman dünyada bu tarz olayların her zaman olduğuna tanık olduk. Bu kaos dediğimiz süreç her zaman vardı. Savaşlar vardı, salgınlar vardı veya da başka durumlar. Fakat şimdi tabii bu artık bilgiye daha hızlı ulaştığımız için o ulaşım kaynakları doğru da olabiliyor. Ya da işte bize böyle korku veren, kaygı veren haberlerle daha sık karşılaşıyoruz. Ya da dünyanın bir ucunda olan bir şeyi daha hızlı hemen duyabiliyoruz. Öncelikle bir sakinliği korumak lazım. Çünkü hayat böyle bir şey zaten. Hayat her zaman sonsuz bir mutluluk, sonsuz bir başarı. Sadece böyle dümdüz bir yol değil. İnişleri çıkışları var. Bazen biraz yavaşlayıp beklemesi var. Bazen böyle çok karmaşık gelen şeylerin içinde aslında bizim için, hayat için çok güzel ikramlar olabiliyor. Dolayısıyla çok abartıldığını düşünüyorum, inanın. Çünkü her gün bir felaket haberi, yarın şu olacak, bu olacak, o kadar çok yani. Bir de her şey gerçekten enerji ve düşünce düzleminde de biz aslında maalesef bir şeyleri yaşamamamız gerekirken dahi oluşturabiliyoruz. Bazen diyorum ki acaba böyle bir işte ortaya bir şey atıyorlar, toplumsal böyle bir şey, Anında hani ne derler?
Organize olmak gibi bir şey.
Toplu bir aşı oluyoruz. Şimdi 100 kişi o duruma odaklandığında ki dünya milyonlarca insan var. O zaman ne oluyor? Belki de o olayları oluşturmuş oluyoruz. Çünkü bunlar üzerine yapılan bilimsel çalışmalar var.
Evet.
Bu bir farklı bir gizli soğuk savaş da olabilir. O yüzden sakin olup hele de bizim ülkemizde, bizim dinimizde o kadar güzel değerler var ki o değerler ışığında hayatımızı sürdürebilirsek çok kazanacağımızı düşünüyorum her anlamda. Hem ülkemiz adına hem bireysel süreçte. Şimdi kaos nedir? Kaos, kargaşa ve karışıklık.
Hı hı.
Fakat her karışıklığın içinde aslında muazzam derecede içinde ikram bulunan saklı bir düzen de vardır. Yani kaos saklı bir düzen. İçinde bir imkan var aslında. Bir fırsat var. Ve o kaosların hep sonrasında ne olmuştur? Değişim ve yenilik olmuştur aslında. Daha iyiye, daha güzele de gidilmiştir. Hani uzun vadede baktığımızda aslında başta kayıp gibi görünen şeylerin uzun vadede her zaman her topluma kazandırdığını tanık oluyoruz. Dolayısıyla karışıklık ve kargaşalık yerine, felaket tellallığı yapmak yerine bu olayları daha iyi ve daha güzele götürmek için o imkanları nasıl hayata geçirebiliriz? İmkan dediğimiz şeyi, o kaosun içindeki imkanı yakalayıp o değişim ve dönüşümü hayatımızda uygulayabilmemiz için her şeyden önce sevgili Tuğba, imanımızın güçlü olması lazım. Yani biz öylesine güzel bir peygamberin ümmetiyiz ki ve Peygamber Efendimizin hayatına baktığımızda onlarca imtihandan geçtiğini görürüz. Hani bu kaosları, olan olayları, yaşanılan durumları bir de imtihan olarak görürsek o imtihanları da nasıl aşacağız? İman gücümüzle aşacağız. Yani teslimiyet içinde olarak, güven duygusunu, tevekkül duygusunu koruyarak ve hemen hemen pek çok ayette belirttiği gibi hep ne diyor? Nasıl bir müjde veriyor? İman edenleri korurum, iman edenlere güzel haberlerim var, yanındayım diye. Yeter ki o değerlerimizi koruyarak hayata geçirelim. Fakat biz ne yapıyoruz? O imtihanlara girmemeye çabasından da aslında bu aşırı kaygı, endişe ya da o işte korku dolu bir toplum olduğunuzda oradan giriş yapıyor bazı güçler ve ne yapıyor aslında? Biz o korku kaygıların içindeyken fark etmiyoruz, değerlerimizi yitirmeye başlıyoruz.
Maalesef.
Ben gençlerle çok çalışıyorum. Son kitabım Ergen Anne ve Babalar.
Sosyal bir sorumluluk projesi kapsamında Türkiye okullarında seminerler veriyorum. Ve orada hem anne babalarda hem çocuklarda çok yoğun gördüğüm bir şey. Gelecekle ilgili bir motivasyonları yok. Ya da umutsuzluğa, ümitsizliğe düşmüşler. İman olmayınca imkan dahi olsa insan ümitsizliğe kapılabiliyor ki kapılıyor. Ben çünkü çok farklı kesimlerden insanlarla çalışıyorum. İmkanlı da var, imkansız da var ama en temelinde şunu görüyoruz. Eğer o teslimiyet, güven, değerlerle yaşama şekli yoksa, o benimsenmemişse maalesef ki korkunun, kaygının tuzağına düşmüş oluyoruz. Yani koyun sürüsü gibi bir yanlışın peşinden gitmektense bir durup neyi fark etmem gerekiyor? Şu an buradan neyi öğrenmem gerekiyor? Bu imtihanın bana ikramı nedir? Ve zaten dünyadaki bütün o insanlığın uygarlığı süresince bunlar oldu mu? Evet oldu. Peki kimler kazandı? Üretmeye, çalışmaya, öğrenmeye devam edenler kazandı. Cesur olanlar kazandı. Her durumda ileriye doğru adım atanlar kazandı. Her durumda kendi insanlığını, değerlerini koruyanlar kazandı. Ne olursa olsun hayatın içinde. Önemli olan elindeki tohumu dik. Yarın dünyanın sonunun geleceğini dahi bilsen, o elindeki tohumu dikmekle meşgul olduğunda, yani bu ayette çok güzel söyleniyor, bunun üzerine düşününce, çünkü niye biliyor musunuz? Olumsuz olana odaklanmamış oluyorsunuz. Siz bir şeylere, hayata bir değer katmaya yöneldiğiniz için o zaman bütün o insan olmanın güzel durumlarını o eyleme sarf ediyorsunuz ve o karanlığı, o olmayan durumları varmış gibi gösterip insanları korkuya, çaresizliğe, yalnızlığa sürüklemek isteyen o gizli düşmanların ekmeğine yağ sürmemiş oluyorsunuz.
Hı hı. Ama bunu başarmak biraz zor olmuyor mu böyle bir <laughs> zamanda? Söylerken çok güzel söylüyorsunuz ama her gün yeni bir kötü haber, her gün şimdi savaş kapıya dayandı burada, zam haberleri vesaire, hastalık deseniz yandan. Bunları aşmak galiba şu anda biraz zorlaşıyor. Ümitsizliğe düşürüyor hepimizi.
Şimdi şöyle sevgili Tuğba, benim tuzum kuru değil Tuğba Hanımcığım. <laughs> Tuğba dedim. Evet. Benim tuzum kuru değil ama bunu çok inanarak söylüyorum. Emin olun tam tersi aslında çok daha kolay. Yani az seçilen yol belki burası benim anlattıklarım ama bir kişi o imanın gerektiği şekilde yaşadığında, çünkü ümitsizlik ve umutsuzluk insanı hasta eden iki duygu ve insanı daha çok korkulara götüren duygu. Ben hep şöyle düşünüyorum. Gerçekten Türkiye olarak Ve Müslümanlar olarak safları çok sıkı korumamız lazım.
Evet.
Yani bu kadar muazzam bir geçmişi, tarihi olan bir toplumun bunlara kulak kapatıp, safları koruyup üretmeye, çalışmaya, iyilikte, güzellikte, güzel davranış ve ahlakta yarışması lazım. Yani ben dünyada olan bitene baktığımda ne görüyorum biliyor musun sevgili Tuğba? Aslında her şey Türklere ve İslam'a yönelik olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir oyun gibi sanki değil mi?
Bugün,
Müslüman.
aynen öyle. O zaman sirkelenelim. Yani ben kişisel gelişimde bunu o kadar görüyorum ki, o kadar üzülüyorum ki başka başka abuk subuk bilgiler. Yani insanları böyle yanlış yere, İslam'dan uzaklaştırmaya, bizim değerlerimizden uzaklaştırmaya. En basitinden bizde şey vardır, birbiriniz için dua edin. O kadar güzeldir ki. Ama diyorlar ki herkes kendisi için dua etsin. Her koyun kendi bacağını kurtarsın. Bizim değerlerimize uygun değil. Bizim toprağımıza uygun değil. Beni al, bir ağaç gibi düşün. Beni al, başka bir ülkenin toprağını o ağaca ek. Tutamam ben orada. Köklenemem, büyüyemem. Biz ne yapıyoruz? Mesela ben sağlıkla ilgili bazen şakalaşıyorum öyle. Ya diyorum ne kadar çok meyve çeşidi geldi, sebze çeşidi geldi değil mi başka ülkelerden?
Evet.
Daha sağlıklı olmamız beklenirken niye daha sağlıksız olduk? Çünkü her ağaç kendi toprağında verimli olur. Her çiçek kendi toprağında en güzel kokuyu verir. Biz bu korku, kaygı ve işte o imandan ve inançtan uzaklaştıkça aynı şeytanın ayette dediği gibi ne diyor? Sana inananlar müstesna, ben yoldan çıkanları kapacağım. Bizi de kaptırıyoruz kendimizi o dış güçlere. O yüzden mesela benim o seminerlerimde şunu görüyorum. Çocuklar umutsuz, hayal kuramıyorlar, motivasyonları düşük, çok acı.
Evet.
Yani kapalı içinde söylüyorum, açık içinde söylüyorum. Hiç önemli değil. Bir bakıyorsun ne eksik çıkıyor biliyor musunuz?
İnanç.
Allah'a iman yok, inanç yok. Biz bu değeri vermemişiz çocuklarımıza. Biz bunu öğretmemişiz. Biz ebeveynler olarak da çocuklarımızı kendimize bağımlı kılıyoruz. Sonra bir kere en temelde burada başlıyor biliyor musunuz çocukların kaygısı? Anne ya da babama bir şey olursa ne yapacağım ben? Onlar beni koruyor, onlar benim rızkımı veriyor, onlar benim geleceğim. Hayır. Anne ve baba için çocuklar emanet. O çocuğun nasibini veren, rızkını veren Allah.
Allah.
Şimdi bu bilinci verdiğin zaman çocuğa yıkılır mı?
Dışarıda dibinde savaş olsa dizlerin üzerine düşer mi? Kendini muhtaç hisseder mi? Hayır.
Asla.
Çünkü bir insanın biricik vazifesi kendisini gerçekleştirmektir. Bu bencillik anlamında değil. Çünkü kendini gerçekleştiren bir insan sadece kendi kaderini değiştirmez. Bir toplumun, ailesinin, çevresinin de kaderini değiştirir. Kendisini gerçekleştirmek için çaba içinde olan kişiler duygusal değil, duyarlı olur. Duyarlılık da sorumluluk almaktır. Gerçekten farkında olmaktır. Körü körüne inanmamak, boyun eğmemek. Hiçbir şekilde Allah katında hiçbir kul yetersiz, değersiz bırakılmamıştır. Muhtaç kılınmamıştır. Ve bunun inanılmaz müjdeleri verilir. Ve ben hani dedim ya, kendi tuzum kuru değil. Çok hayat mücadelesinden geçmiş bir anneyim, bir kadınım, bir kulum, bir insanım. Ve hayatımda hep şunu göğsümü gere gere söylüyorum. İyilerin kaybettiğini hiç görmedim. İyiler her zaman kazanıyor. Çünkü kişi kendisini bilecek, kendi kalbini, kendi niyetlerini ve hayata ne katıyorum? Ya dünyada kök salmıyoruz ki.
Şimdi onu soracaktım. Kendi hayat alanımızda kök salmak için neler yapalım peki? O kadar güzel anlatıyorsunuz ki ben böyle mest olmuş şekilde dinliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle
Gençlere ne tavsiye ediyorsunuz? Yani bizlere de tabii ki hepimize. Neler
inşallah, inşallah öncelikle bir kere Peygamber Efendimizin hayatını bir bileceğiz. Bileceğiz ki Kur'an-ı Kerim'i özümseyip anlayalım. Ve insan zaten dünya bir imtihanlar yeri. O imtihanlarla insanlara imkan verilmiştir. Ne için? Kendi nefs mertebesinde daha yükseğe gidebilmek, iyilikte, güzellikte, doğrulukta yarışabilmesi için. O zaman bizim biraz da yani işte dünyanın sonu için endişeleniyorum dedi geçen gün bir öğrencim. İyi de dedim, senin başlangıcın burası değil. Fiziksel <laughs> başlangıcın burası. Yani o zaman niçin kaygı duyuyorsun? Yani buradaki son senin başlangıcın değil. O zaman şunu hemen sevinçle kabul etmemiz lazım. Evet ya, burası son değil. Burası bir durak. Senin ömür dediğin o hayatında. Burası bir durak. O zaman bunun keyfini çıkar. Yapabildiğinin en iyisini yap. Görmüyor muyuz insanlık tarihinde? Belki işte yıllar önce 1920'lerde olan o salgında da aynı şeyi düşündüler.
Oturup kurban bilincinde ağlayıp sızlayıp yarın için kaygı duymak var. Ya da kulluk bilinciyle, kulluk bilinci kahramanlık bilincidir aynı zamanda. Seni ayağa kaldırır, seni cesaretlendirir, senin umudunu, ümidini güçlendirir. Kalk, yapabildiğin ne varsa onu yap. Kediyi mi besleyeceksin, çöpleri mi toplayacaksın, selam mı vereceksin, bir çocuğa mı dokunacaksın? En temelde de özellikle bizi izleyen ebeveynlere lütfen çocuklarınıza bu bilinci verin ki, çünkü biz onların hayatında bir gün olmayacağız. Ama onlar şunu bilmeliler: önce Allah, sonra ben.
Evet.
Kim yıkabilir bu bilinçte olan bir çocuğu, bir bireyi, bir toplumu, bu bilinçte olan bir toplumu hangi ülke yıkabilir? İstedikleri kadar silah düzleminde, teknolojik düzlemde çok üstün olsunlar. Bugün bir Çanakkale zaferini unutmamamız lazım.
Doğru.
Güç imandan gelir. Bizim de onu güçlendirmemiz lazım.
Her şeyin temelini imana dayandırıyorsunuz yani. Evet, eksikliklerimiz
Hareket halindeki iman ama pasif değil.